Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Ben bugün biraz üşür gibi oldum. Hava aslında güzel de birden bir şey oldu. Montu geçirdim üstüme. Annemde varmış Allah'tan montum. Ee, eve gitmeme gerek kalmadı. Biliyorsunuz e, demiştim hatta birkaç gündür tek çalışıyorum. Pazartesiden bu yana. E, pazartesi günü zaten nikahta da Allah razı olsun. Özgür olmasaydı ben biraz zor giderdim o nikaha. Öylece. Bakalım Allah'ın izniyle çalışıyorum. Hadi gayret. Ha, e, dün ablamlarla yaptığım videomu atacağım. Akşam farklı atabilirim. Necla ablamlarla ettiğimiz sohbetimiz var. Çoluk çocuk gelmişlerdi şeyler. Kaderler çok tatlı oluşumuzla. Onları yayınlayacağım size birazdan. E, bu arada hani neyse ablam zaten bugün açıklama yapacak. Benim açıklama yapmama hiç gerek yok. Kendisi yapacak. Boşuna sadece suçlamalar yapıyorsunuz. Onu biliyorum. Olsun. Günah almak da güzeldir. En azından sayenizde o yorumu yapan, yanlış yapanlara diyorum. Sayenizde hafiflediğimi düşünüyorum. Öyle oluyor. Çünkü beni bilen biliyor. Kimseye yanlışım olmayacağını çok iyi biliyor. O yüzden de sorun yapmadım. Hatta bak farkındaysanız onca şeye cevap bile vermedim. Mümkün olduğu kadar vermedim. Şu anda da vermeyeceğim. Çünkü ablamla akşam konuştuk. Çocuklar da konuşuyorlar yani. Annesiyle görüşüyorlar. Üstelik eee, ne bileyim bu kadar abartı şeye gerek yok. Eee, o kadar ağır şeylere, yorumlara sanki birini öldürmüşüz gibi baskı yapmaya gerek yok yani. Normal işimizi yapıyoruz. Çekimlerimizi kim gelirse yanıma çekiyorum yani. Sonuçta kimseyi zorla tutup eve getirmiyoruz. Ha şunu söyleyebilirim ben sadece bana ait hani bilmek istediğiniz gelinimiz hakkında hani dediniz ya, eve götürdünüz onca yemekle mi uğraştırdınız falan dediniz ya. O gün o birden gelişti. Hatta biz beraber şeye gittik. Biraz gürültülü ama az sonra. Arkadaşlar içeri kaçtım. Ses çok fazla. Bu sefer sizin e, kulaklarınızı tırmalayacak iyice beyninize ses yankı yapacak. E, şöyle anlatayım. Hani dedim ya o gün biz beraber şeye geçtik. E, gelinimiz işte Sercan dedi ki ödeme yapacağız teyze. Biz kolaya çıkacağız. Dedim beni de alın. Annesini hatta gördünüz. Ablamı da yolcu ettim. Aramızda kötü bir e, izlenim yoktu. Giderken öyle bir şeyimiz olmadı. Biz bir darılmamız yok yani. Milletin kendi kendine sanki darılmışız, küsmüşüz. Öyle bir şey hiç yok. Arkadaşlar olsa zaten söylerim. Ben sadece e, o yorumlara güldüm geçtim arkadaşlar. Çünkü çoğu kişi bildiği için orada açıklamasını da yapmış kendince. Sonra işte yola doğru gelirken dediler ki e, teyze bu akşam dediler sana gelelim.
Hatta dedi sen de yemek yapayım ben. Gelinimiz sağ olsun Yasemin'imi çok seviyorum. Sercan'ım da benim için aynı. E, ne diyebilirsiniz? E, kovayım mı yani? Yeğenim bana gelmek istemiş. Size gelelim dedi. Enişte de çünkü zaten eşim akşama yoruldu ben şeydeyken, nikahtayken falan biliyorsunuz. Burada tek de kaldı. Pazartesi bir de haftanın başı. Sonra neyse dediler hani bir de yorgunumu biliyor ya ben yaparım yemekleri dedi. Hadi dedim ki bir şeyler hazırlayalım ama kahvaltılık tarzı olsun yavrum hiç uğraşmayalım. Evde olan neyse yiyelim dedim ama o dedi ki illaki yok teyze ben yapacağım. Size yemeği ben yapacağım bu akşam dedi. E ne diyebilirim? Yapma mı diyeyim çocuğum? Böyle bir şey var mı ki yani? Öyle bir konuşulmuş ki sanki ben çocuğu zorla oraya mutfağa dikmişim yani. Böyle bir şey yok. Asla olamaz. Benim yapımı zaten bilen bilir. Ben bir kimseyi hayatta zorlayamam. Gel de bana yemek yap, yok şöyle yap diye hayatta söyleyemem yani. Ben orada yine iki dakikada yine bir şeyler hazırlardım ama dedi ki sağ olsun teyze ben yapacağım deyince ben de bir şey demedim. Hatta alışverişlerini dahi kendileri bana bir şey aldırtmadılar bile. Kendileri zorla ne varsa aldılar. Ondan sonracıma ben de hiçbir şey demedim. Geldik eve. Önce işte dini nikahımızı yaptık. Sonra e, zaten hani bana gelişlerinin sebebi de şöyle oldu. E, dini nikah yaptığımız yer e, cami bize yakın, çok yakın. Oradan ağır dedi beraber şey yaparız dedi bana. E, hem dedi nikaha geçelim, dönüşte size yemek yapalım yiyelim dediler. Tamam dedim, kabul ettim. Gittik beraber. İşte olaylarını hallettik din nikahını. Sonra geldik bize geldiler. Yemekleri hazırladık. Çaydı. Kahve, işte kahve faslı yapmadık tabii de. İşte mısır falan patlatılı yemekler yendi. Muhabbetler edildi. En son herkes dağıldı. Ya bunda bir kötülük ne var ki? Öyle bir konuşmuşlar ki yani. Arkadaşlar her nikah yapan önce yemeğe mi gidiyor? Bir de öyle bir <laughs> çocuğa şey yapmışlar ki. Ya hangimiz gittik? Ben şimdi nikah yapar yapmaz eşimle gidip de hemen yemek mi yedik yani? Alakası yok. Onun kendi işi var. Benim kendi işim var. Herkes tabii işine gücüne dağıldı. Onlar yine beraber işe tur attılar. Onlar yine gider. Kar, eşi onlar karı koca artık yani. Beraber giderler, yemeklerini yerler, gelirler. Sonuçta gezecekler artık şu saatten sonra beraber istedikleri her şeyi yapabilirler yani. Mutlu, önemli olan mutlu olmaları değil midir? Çok mutlular, şükürler olsun. Biz de işte güzel bir gün geçirdik. Sonrasında böyle bir vurmalar etmeler. Gelen gidenin etme lafları. Şaşırdım yani. İnsan bu kadar şey olamaz bence. Kesinlikle olmamalı da. Ee, karşı tarafa hiçbir şey hak bırakmadan vurdu geçtiler. <laughs> Dedim ablamla hatta konuştuk akşam. Gülüş dedim ki abla yani bunlar <laughs> çok fazla şey oldu. Kadıncağız az kendini dinlesin. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı vardı. Kalsın. Herkes onu onun yüzden şey yaptı.
Ee, o yüzden yani kendi haline bıraktı. Yoruldu. Siz de biliyorsunuz. Yoruldu yani. Acık geri çekilmek istedi. Birazcık dinlenmek istedi. Akşama zaten kendi açıklamasını yapacak. Ben onun adına hiçbir şey söylemiyorum. Ablam kendisi konuşacak arkadaşlar. Ben sadece bunu açıklamak istedim. Yani boşuna, her şey boşuna şu anda. Vurdular ettiler ya laflarıyla. Onun için onu açıklamak istedim. Ha, daha iyi oldu. Rahatladım şahsen herkesin adına. Efendim. Emine beni çağırıyor. Efendim. Geldi anacığım uyuyor. Sen ne yaptın yavrum? Çocuklar gittiler.
He gitti.
Anam koşa koşa oğlan koşa koşa tere karıştı tere tere.
Küçük de çok yaramaz olmuş ya.
Bir aşağı bir yukarı elektriğini atamıyor. Çocuk kapıya her zaman çıkmıyor ki ne yapsın?
Evet, e, durmuyor bir yerde.
Sürekli kapıya çıkmayan bir çocuk olunca maşallah var.
Uyumadı bile bu. Anası da ilaca gitti. Bu, bu, babasının ilacına geldi abi. Uyumadı. Hemen yarım saat uyandı.
Maşallah.
Ben de balkonda oturuyordum.
Çok hiperaktif maşallah.
Acı cevizle çay içiyordum. Ya bu, bu da hemen şey yaptı.
Ceviz.
Hemen uyandım kalktım ağlıyor geliyor.
Az değil az değil var ya az değil.
Ne? Aldım işte onu. Kadın da çok beklemedi. Hemen geldi işte yarım saatte geldi. Hemen uyandı. Bu arada Şengül geldi işte.
Ah.
Oturduk çay may içtik.
Evet.
Simit mi çubuğu işte. Çok He.
İyi, iyi yaptı. Songül de aşağıdaydı.
Ben akşamdan öyle şey etmem yemem. Belki.
Kader'i şey çağırdı. Ee, ne der? Gezmeye gelecek herhalde bir yerde. Dedem unuttum bak.
Gel.
Neyse.
Melek bir gün diye annem şeye gideyim ben diye gidelim diye. Bana Sercanlara gidelim ablaya eve diye.
Gideriz de şu an değil az.
Bakarız diye.
Gelme şu an.
Evine gelmiş galiba he eşyası.
Eşyası daha gelmedi canım.
Gelmedi mi?
Yok. Düğünde gelecek. Daha gelmedi. Eşyası.
Ne kim çağırdı? Telefonla konuşuyor mu? Kim çağırdı?
Bakalım ee, herhalde bilemiyorum ki. Bakacağım. O kendi bilir.
Anne günaydın.
Unuttum.
Sağ ol, sen niye uyuyorsun ya?
Yerim seni yerim.
İlaç mı vereyim?
Yavrum uyu uyu sen uyu yavrum uyu.
Sabah ilaç yiyor.
Severim ben seni.
İlaç içiyor, uyutuyor.
Ne yapsın?
Ya Murat'ın derdinin lafı yokmuş ya. Karı da vermedi ha. Dedi ki ilacın yazılır dedi. Bir de doktor söyleyin dedi. Kim gidecek doktora? E, lafırlı yapsın dedi. Ali'ninkini yapmış lafırlı da. Telefon açmış, doktor yapmış Ali'ninkini. Ali'ye bir çanta vermiş. İlaç.
Yerim sen anne.
İşte ilacı işte.
Yerim bakma yerim yerim anne.
Şey, yeşil hapı vardı, beyaz hapı yok. Oğlanın köyde kaldı zaten bir, bir tane vardı.
Kız, onun ilacı önemli.
Böyle yarım yarım.
Onun ilacını ihmal etmeyin.
Ya diyorum ki doktoru değişmesi lazım.
Zaten işe yaramıyor.
Bilmiyorum. Takıntısı gidiyor. El yıkaması. Takıntısı. Akşam öyle uyumuyor, akşam uyuyor. Gece uyumaz, bu gece hiç uyumaz. Hiç. Hep oturuyor.
Dün elinde gazeteler, iki tane top gazeteyle dolu çantalar yolun ortasında bekliyor.
Evet.
Kız haydi bizimle gidelim dedi. Badik ablanı eve götür. Oğlum ben eve şu an gitmeyeceğim dedim.
Ee, ben de araba bekliyor. Orada durmuş arabaların geçmesini bekliyor.
Neyse.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Akşamla geldi.
Yok gelmedi, orada kaldı.
Saat sekizde gitti.
Sal.
Akşamla geldi.
Bak görüyor musun? Nereden topladı bunları o?
Allah et yarabbim. Ya partiler gel al demiş.
Partiye mi gitti yine?
Ben niye getireyim demiş. Bu da şimdi biraz parayla almış.
Gidiyor, arıyor onlar.
Biraz parasız almış. Milletvekillerini bakacak o.
Tövbe, gazete şeyi hastalığı var çocukta, olsun okusun.
Evet. Ha, odasını bayağı doldurdu yine gazeteyle.
Okusun okusun, boş ver.
Yapmadığım köye de götürmedi bu sefer. Şimdi bu sefer götürürüm diye.
Ya ne bileyim Allah.
Yan tarafta gelini de verdim. Gelini isteyeyim değil mi gazete?
Değil mi?
Yok diyor, sonra alsın diye. <laughs> Şimdi değil, şimdi değil.
Bak az değil az. <laughs> Taktı kafayı.
He, bak bugün yine gideceğiz. Gece uyumadığından ta gidemezsin dedim. Yollarda kakılıp kalıyorsun, gidemiyorsun dedi. El bağırınca zoruna girdi, adamın zoruna girdi diye. Evde yıktı ortalığı yıktı. Neymiş? Bir acayip. Bilmiyorum ben.
Babacığım yola bir gidiyor, yoldan kaç saatte geliyor belli değil.
Bir acayip. El bana niye laf söylüyor diye. Sen yollarda kakılıp kalıyorsun diyeyim. Arabalara yol vermiyorsun abim.
Geçme geçmiyor geçmiyor orada bekliyor arabalara el ediyor, geçin geçin siz geçin.
El bağırıyor.
Ya oğlum yolun ortasındasın gel yanımıza diyorum, yok onu da yapmıyor.
Geçen bağırmışlar. <coughs> Bu aklımda kalmış. Ondan sonra sen niye yollarda geziyorsun demiş. Bilmiyorlar hasta olduğunu. Kıyıda, kıyıdan geçsene falan demiş.
Unutmaz ki.
Yıkmış ortalığı. Ben bilmiyorum.
Unutmaz unutmaz.
Giderim diye, giderim diye. Öyle sen diyor, arabalar geçecek geçecek, gerisi geliyor ya. Devamlı geliyor ya.
Doğru.
Araba geçecek. Köyde bile durmuyor araba. Geçti.
Ne bileyim.
Bir acayip bir şey ben bilmiyorum ya.
Allah kolaylık versin yavrum.
Allah Allah ömrünü versin, aklını versin Allah.
Oğlan öyle. Amin.
Aa bu gece uyumadı da.
Sağlık versin.
Uyumadı. Ha şimdi uyuyor işte. Öğlenden beri uyuyor. Baktı bir yemek yedi. Öğlenden beri uyuyor.
Sağlık versin yavrum, ne diyeceğim.
Ee, Allah ömrünü versin, aklını versin. Allah sağlık versin tabii.
Amin amin.
Allah ömrünü versin.
Kız benim oğluşum gelmiş ya. Az bir bakayım şu oğluşuma. Kızım sen de hoş geldin. Hoş geldiniz yavrum, geç içeri. Oğlum. Oğlum bana mı kıştın yoksa? Yoksa bana mı kıştın sen? <laughs> Artık öpeyim ama ama bak öpmem lazım. Öpmem, kaçıyor kaçıyor kız. Bu niye böyle oldu? Bu niye kaçıyor bu? Bu az değil ya. Bu var ya, bu kaçmanın yolunu arıyor ya. Size çay vermiş miydik? Evet iş bitti. Necla ablam evine, ben evime. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Buraya doğru geliyor.
Tamam kıyıdan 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 kıyıdan. Bir şey olmaz, korkmayın. Gel gel gel. Gel arabaya bakmayın siz. Yandan yandan gidiyor. Elim hep şey olmuş, suya gire gire. Nasırlaşmış. Evet. Evet. İşim bitti, şükürler olsun. Eve gidiyorum. Özgür kaldı. Neye? Kenardan. Tamam.
De çek.
Tamam bebeğim.
Bana da saçımı to böyle topluyordum iyi ki.
Evet kızım. Evet, bugün saçına tokasını taktım. Ben yapmıştım bu tokasını onun. Bugün toka taktım. Güzel de oynadılar.
Ama çocuk bebek abarttı. Ve şimdi kaykayını vermiyordu.
O küçük ama bebeğim normaldir. Normal yani, küçük o.
Vermedi.
Küçük.
Senin çocuğu benim arkadaşım vardı.
Kaderin oğluşu geldi diye onu diyor. Çok koşturdu ama çok terledi çocuğu.
Ben ana tuttum.
İyi yap.
Ana terlememiş demiştin iyi ki.
Az bakalım dur.
O neydi?
Az bakalım. Araba geliyor. Ha. Gel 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 geç karşıya hemen. Hemen.
Şuradan da geç hemen.
Benim kuzum. Anne sana bir şey dinleteceğim dedi.
Anneler günü bugün, mutlu olsun o hep. Benim canım anneciğim, seviyorum seni ben.
Öğretmenler açıyordu. Ne yapıyorsun?
Tamam.
O güzel gözlerin, huzur verir sözlerin. Sadece bugün değil, her gün çok mutlu ol sen. Hakkın var üzerimde, ödenir mi bilinmez. Cennet ayaklarına serilmiş melek annem.
Çocuğum sağ ol aşkım. Ben oturmuştum. Baktım sana bir şey dinleteceğim anne dedi.
Anneler günü bugün, mutlu olsun o hep.
Utanıyorum.
Benim canım anneciğim,
Utanıyorum şu anda.
Oo, yerim seni.
seviyorum seni ben. O güzel gözlerin, huzur verir sözlerin. Sadece bugün değil, her gün çok mutlu ol sen.
Yerim çocuğumu, yerim çocuğumu.
Hakkın var üzerimde, ödenir mi bilinmez. Cennet ayaklarına serilmiş melek anne.
Ayrıca gelinimiz yapıp yedirmeye de çok e, seviyor gerçekten. Gelin kaynana toprağı derler ya, Esra da aynı. O da aynı. O yüzden de kimse onu kırmıyor arkadaşlar. Ne derse tamam diyorum. Genç onlar yani sonuçta. Yapıyor ediyor. İki dakikada her şeyi hallediyor yani. Seviyor da. Şimdi kenara mı alayım kızı, mutfak sana ait değil mi diyeyim, ne diyeyim yani. Çok da seviyoruz. E, hepsine benim için diyorum yeri ayrı. Neyse arkadaşlar, açıklamak istedim. Akşama da inşallah farklı bir videoyla tekrar görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımızdasınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.